Gelecekte gıda arz güvenliğinin sağlanması için tohumun genetik kodlarının iyi okunması ve planlamaların ona göre yapılması artık hayati öneme sahiptir. Tabii hamdolsun Türkiye dünyada önemli tohumculuk ülkelerinden birisidir ve dünyada ilk 10 arasındadır. Sertifikalı tohum üretimimiz 2002 yılında 145 bin ton iken bugün 8 misli artışla 1 milyon 143 bin tona çıkmıştır. Yine 2002 yılında 17 milyon dolar olan tohum ihracatımız 2019 yılında 9 kat artışla yaklaşık 150 milyon dolara çıkmıştır. 2002 yılında tohum ihracatını ithalatı karşılama oranı %31 iken 2019 yılında bu oran %86'ya ulaşmıştır. Ülkemizde en fazla üretim alanı bulan buğday ekilişlerinde 2002 yılında 80 bin ton olan sertifikalı tohum kullanımı 2019 yılında 5 kat artışla 450 bin tona çıkmıştır. Yine ülkemizde ikinci büyüklüğe sahip arpa üretiminde kullanılan sertifikalı tohum artışı da 42 kat olarak gerçekleşmiştir. Keza bu artışları bitkisel üretimin tüm alanlarında kullanılan çeşitlerdeki tohumlar için de sıralayabiliriz. İşte tüm bu artışlar ülkemiz tohumculuk sektörünün hızla geliştiğini ve bir atılım halinde olduğunu göstermektedir. Ancak bu artışlar hala yeterli seviyede değildir. Bitkisel üretimimizin tamamında sertifikalı tohum kullanımını yaygınlaştırmak, milli tohumculuk sektörümüzün gelişmesi için ilk şarttır.